Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Yani burada biraz önce dediğimiz gibi Türk futbolunda çok alışık olduğumuz bir durum değil. E, şu an Galatasaraylı oyuncular e, kupayı kutluyorlar. E, Fenerbahçe hiç beklemeden İstanbul'a dönecek. E, burada Sayın Mehmet Büyükekşi de orada, Sayın Dursun Özbek, Sayın Ali Koç. Yani Galatasaray için biraz önce anlattığımız gibi oyuncuların tamamen oynanacakmış gibi hazırlanıp profesyonelce sahaya çıkıp e, şu anda da kutladığını görüyoruz. Ancak çok ilginç, hani golün olması da çok, maçın başında gol olması da çok garip bir durum oldu. Çünkü anladığım kadarıyla Fenerbahçe topa sahip olduğu an e, sahadan çekilecekti.
Planlanmamış.
Evet.
Ama evet, Galatasaray başladı ve top Fenerbahçe
Galatasaray başladı oyuna. Top geçmedi.
Sahip olmadan.
oyunculara değmeden gol oldu. Bu da çok enteresan bir detay. Yani oradaki Yazı Tura'nın e, durumu bile gidişatı etkiledi. Belki de Yazı Tura'yı Fenerbahçe kazanmış olsaydı, yani ilk düdükten bahsediyorum, ilk topa başlama, maça başlamayı. O zaman belki hiç gol de olmayacaktı. Galatasaraylı oyuncular topa dokunamadan maç bitecekler. Bu da çok enteresan bir detay olarak e, futbol tarihimize geçti. Yani tarihi anlara tanıklık ediyoruz şu anda. Etkileri e, tabii ki cezai müeyyideleri ya da işte e, kağıt üzerinde hükmen olacak, karara bağlanacak.
Yani hükmen olacak sonuçta.
Ama Türk futbolu adına gerek Sayın Başkan'ın açıklamaları, gerek bundan sonraki açıklamalar e, ve fotoğraflarıyla, görüntüleriyle tarihe geçen bir gün. Açıkçası e, aradayken Fatih abiye şimdi şöyle pası atayım.
Hı.
Çok güzel bir yorum yapmıştı. Oradan devam etmesini ben rica edeceğim. yüzüncü yılımızda bize bunları yaşatan her kimse, bunun bir karşılığı olmalı diyerek Fatih abiye atıyorum.
Ben de şu, bir tek Fatih'e geçmeden söz şeyi söyleyeyim.
Hı hı.
O yüzüncü yılın içerisindeki görüntüden çok üzülen fotoğraflarda görmedim televizyona yansıdığı kadarıyla. Yani içerisinde olan yok Galatasaray oyuncularda değil, yönetenler
E şimdi Galatasaraylı oyuncuların sevin, sevinmesinden mi bahsediyorsun? Ha.
Genel. Evet.
yönetenler tarafında diyorum. Yani Futbol Federasyonu Başkanı'nın bir görüntüsü hani böyle çok bu şeyin şokunu yaşayan ve e, çok üzülen bir görüntü içerisinde görmedim. Türkiye Futbol Federasyonu yüzüncü yılın e, Türkiye Futbol Federasyonu yüzüncü yılını da kutlayamadı.
Evet.
Ya ben yüzüncü yılın içerisinde bir kutlama görmedim Futbol Federasyonu'nda. Türkiye futbolunun bin dokuz yüz yirmi üçte başlayan federasyon anlamında da yüzüncü yılıydı.
Tabii futbolumuzun da federasyon anlamında yüzüncü yıl. Tabii.
Onun bir kutlamasını da görmedik yani sezonun içerisinde, geçen sezonun içerisinde.
Çok kaos dolu bir sezon geçiriyoruz. Birçok şey yaşandığı için ayrı ayrı değerlendiririz. Fatih Doğan'dan yorum almadık.
Zaman kalmamıştır ona.
Yani yüzüncü yıl bizim için çok kıymetli. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Ee, gönül isterdi ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olsa olacak, e, çok gö- görkemli, değerlerimizi yansıtan, yaşatan muhteşem bir e, kupa finali olsun. Bunu ben e, çok isterdim, çok istedim.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray psikolojik üstünlük tartışmasını bitirdi. Fenerbahçe korktu gelmedi. Fenerbahçe'nin bu akşam Süper Kupa finaline çıkmama kararı alması Galatasaray cephesinden değişik tepkilere neden oldu. Okan Buruk'un tepkisi ise çok net. Şanlıurfa yolculuğu öncesinde oyuncularına şu konuşmayı yaptı. Son üç maçta yani iki yüz yetmiş dakikada kalemize bir şut bile atamadılar. Bu yüzden yarın gece karşımıza çıkmaya cesaret edemediler. Yarın gece biz aslan gibi dimdik sahada olacağız. Kupamızı alacağız. Bu kupa anamızın ak sütü gibi helal. Alacağımız kupa ile beraber psikolojik üstünlük sözü de tarihe karışmış olacak dediği söyleniyor. Fenerbahçe'nin Süper Kupa finali için Şanlıurfa'ya gelmemesi ise Galatasaray'da moralleri en üst seviyeye çıkardı. Maç oynanıp kazanılsa belki bu kadar keyifli olmazlardı. Galatasaraylı tüm oyuncularda ve camiada Fenerbahçe korktu gelmedi havası hakim. Hiç kimse Ali Koç ve yönetimin aldığı kararı bir şeylere karşı tepki olarak görmüyor. Galatasaray'ın Abdülkerim Bardakçı ve Kaan Ayhan kararı belli oldu. Galatasaray'da hedef Süper Kupa'dan sonra en önemli kupa olan Şampiyonluk Kupası'nı da Fenerbahçe'nin elinden almak. Süper Lig lideri kalan maçlarda hata yapmayarak hedefe ulaşmak istiyor. Teknik direktör Okan Buruk da gelecek planlarında olan oyuncuların sözleşmelerinin uzatılması konusunda yönetime istekte bulunmaya devam ediyor. Yabancı oyunculardan sonra yerliler için de görüşmeler başladı. Galatasaray, Abdülkerim Bardakçı ve Kaan Ayhan ile sözleşme görüşmelerini sürdürüyor. Taraflar arasında sadece küçük ayrıntılar kaldı ve yakın bir zamanda imzaların atılması bekleniyor. yirmi dokuz yaşındaki Abdülkerim'in mevcut mukavelesi otuz Haziran iki bin yirmi beşte tamamlanacak. Abdülkerim'le yaşıt olan Kaan Ayhan'ın sözleşmesi ise iki bin yirmi altıda bitecek. Yerli oyuncu havuzunu düşürmek istemeyen Cimbom bu sebeple iki futbolcusunu uzun süre takımda tutmak istiyor. Abdülkerim ve Kaan'la iki bin yirmi yediye kadar sözleşme yapılması bekleniyor. Galatasaray'ın yıldızı için İtalya'da savaş çıktı. yirmi milyon euroyu hazırladılar. Galatasaray sezon başında Nicolo Zaniolo'yu beş milyon euro artı bir nokta üç milyon euro şarta bağlı bonus ile Aston Villa'ya kiralamıştı. Zaniolo'nun satın alma bedeli ise yirmi iki milyon euro olarak belirlenmişti. İngiliz ekibi performansından memnun olmadığı İtalyan oyuncu Zaniolo'nun satın alma opsiyonunu kullanmayı düşünmüyor. Galatasaray'a dönmeye hazırlanan İtalyan oyuncu ile ilgili bir iddia ortaya atıldı. Gazzetta dello Sport'un haberine göre Fiorentina ve Napoli yirmi milyon euro karşılığında Zaniolo'nun ekibiyle görüşmelere başladı. Giovanni Manna faktörü nedeniyle Zaniolo transferinde Napoli bir adım önde. Galatasaray yaklaşık iki nokta yedi milyon euro kazanan yirmi dört yaşındaki oyuncuyu yirmi milyon euroya satmaya sıcak bakıyor.
Manna, Juventus sportif direktörü olduğu dönemde Zaniolo'yu transfer etmek için büyük çaba sarf etmişti. Süper Kupa'da Fenerbahçe topa dokunamadı. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki Süper Kupa maçında top elli saniye oyunda kaldı. Galatasaraylı futbolcular on altı pas yaptı. Fenerbahçeliler topa hiç dokunamadı. Galatasaray'dan sadece Fernando Muslera ve Kerem Aktürkoğlu topla buluşamadı. Galatasaray'da mutlu son Kaan Ayhan. Galatasaray yönetimi yıldız oyuncularından Kaan Ayhan'ın sözleşmesini uzatma kararı aldı. yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun menajeri İstanbul'a geldi. Sarı kırmızılı yönetimin tecrübeli oyuncunun maaşında iyileştirmeye gitmesi bekleniyor. Geçtiğimiz yıl transfer edilen yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Kaan Ayhan bu sezon tüm kulvarlarda kırk bir maçta forma giyerek istikrarlı bir görüntü sergiledi. Ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanan Ayhan, stoper mevkisinde görev yapıyor. Ön libero ve sağ bekte de forma giyebiliyor. Milli takımda da oynayan Kaan Ayhan'ın güncel piyasa değeri beş milyon euro. T F F'den seçim kararı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, Temmuz ayında Türkiye Futbol Federasyonu yönetiminde iki yılımızı geride bırakmış olacağız. Yönetim kurulumuzda aldığımız karar ile on sekiz Temmuz'da yapacağımız Mali Genel Kurulumuzu seçimli genel kurul olarak yapmaya karar verdik dedi. Bir dizi etkinliklerde bulunmak üzere Adıyaman'a gelen Türkiye Futbol Federasyonu heyeti Siteler Mahallesi'nde kurulan konteyner kente geçti. Aralarında Türkiye Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella, Sabri Sarıoğlu, Hasan Kabze, Selçuk Şahin, Sabri Sarıoğlu, Gökhan Gönül burada depremzede çocuklarla konteyner kentteki halı saha içerisinde maç yaptı. Jack Grealish'ten Pep Guardiola için itiraf. Manchester City'de forma giyen İngiliz oyuncu Jack Grealish, takımın İspanyol teknik adamı Pep Guardiola için çarpıcı açıklamalarda bulundu. Guardiola yönetimindeki çalışmış diğer takımlar hakkında konuşan Jack Grealish, Pep'in takımlarında istediğini yapabilen tek oyuncu Messi'ydi ve bu oldukça adil sözlerini sarf etti. Geçen yıl gösterdikleri performansa değinen Grealish, bu sezon zaman zaman içsel sorunlar yaşadım. Bazen oturup düşündüm, geçen yılın sonucunu nasıl geçebilirsiniz? Hiç buna yakın bir mutluluk olacak mı? Artık en iyi halime döndüğümü hissediyorum. Bu açlığı zaferler için hissetmeniz gerekiyor. Sözlerini sarf etti.